Abdullah Avcı'yı soracağım mecburen. Yani belki de Arda Güler'in 17 yaşında, 16 yaşında Fenerbahçe'de forma giymesi, Emirhan'ın Beşiktaş'ta forma giymesi, Kerem'in de belki Başakşehir'de forma giymesi gerçekleşecekti. Hatta belki Kerem Aktürkoğlu bugün yaptıklarını 3 sene önce yapacaktı. Ne söylersin?
Abdullah Avcı'yı çok büyük hayranlıkla izliyordum o zamanlar. Ve gerçekten çok beğendiğim bir teknik direktör. Çünkü o zamanlar A takımdayken teknik taktik açıdan gerçekten çok iyiydi. Hayranlıkla ve çok sevgiyle baktığınız bir hoca düşünün ve o hocadan geri dönüşü çok hiçbir şekilde alamamayı düşünün. Onun vermiş olduğu hayal kırıklığı var bende. Kesinlikle kızgın değilim, öfkeli değilim. Her maçta tekrardan giderim yanına. Onunla oynadığımız maçlarda giderim. Hocam başarılar, nasılsın, iyi misin? O da iyiyim evladım, sen nasılsın der bana. Hiçbir şekilde kızgın değilim. Ama kırgın ve hayal kırıklığı içerisindeyim. Çünkü bilemeyiz tabii ki Ali abi, Onur abi. Yani belki de o zamanlar oynasaydım buralara gelemeyecektim. Yani tabii ki ama bir şans verilmiş olsaydı çok daha farklı yerlere de gelebilme ihtimalim vardı. Çünkü bizim şöyle bir örnek vereyim size. O Başakşehir A takımında olduğumuz dönemde kupa maçı dahil hiçbir maçta oynamadım. Ben ve takım arkadaşlarım genç. Sezonun son maçı puan dördüncüyüz. Puanımız da yani bizi geçemezler. Beşinci, dördüncüyü geçemez. Her şey garanti. Son Rize maçıydı galiba. Hatırlamıyorum tam takımı. Bizi oynatmadılar. Kadroya dahi almadılar bizi. Düşünün yani. Öyle bir sezon geçirdik biz. Yani genç futbolcu şans bulmak için bekliyor, gözünün içine bakıyor. Tabii ki ben şunu söylemiyorum. Ben o zamanlar A takımda olduğum dönemde performans olarak hiçbir şey veremedim. Ona katılıyorum. Haklı veriyorum onlara. Ama performans olarak veremememin de bir sebepleri olduğunu söyledim size, açıkladım.